Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıra dışı bir konuyu ele alacağız. Dünyada yıllardır konuşulan, hatta fenomen olan bir isimle ilgili. Kendisi spekülatör mü, hayırsever mi, turuncu devrimlerin ve renkli devrimlerin planlayıcısı mı, yoksa dünyadaki kaosun ve düzensizliğin baş aktörlerinden birisi mi, yoksa bunların hepsini içinde barındıran bir karışımdan mı bahsediyoruz? Bugünkü konumuz George Soros. Kendisi bütün dünyada bilinen bir isim ve son günlerde de, son aylarda da özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde artık tartışılmaya başlandı. Özellikle de Trump yönetimi iktidara geldi geleli George Soros üzerine ciddi tartışmalar var. İsrail saldırılarından sonra desteklemiş olduğu gruplarla alakalı Amerikan muhafazakarları ve Amerikan sağı ciddi anlamda George Soros'a yeniden yüklenmeye başladı. Tüm bunları ve detaylarını bu yayında ele alacağız. Detayları ile birlikte gözünüzün önüne 1930'ların Macaristan'ını getirin. Tarihi eserlerin bütün cazibesiyle ortada olduğu bir dönem. Henüz daha nükleer silahlar yok. Henüz daha Amerikan İmparatorluğu söz konusu değil. Dünya büyük bir çalkantının içerisinde. Avrupa'da faşizm hızla yükseliyor. Her yer allak bullak, özellikle ülkelerin para birimlerinde ciddi anlamda sarsıntılar var. Ve 1929 buhranının etkileri henüz daha yeni ama Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Özellikle de çökmüş olan imparatorlukların küllerinden doğan ülkelerde ciddi bir enflasyonist dalga söz konusu. İşte bu ortamda bir erkek çocuğu dünyaya geliyor. Bir avukatın ve aynı zamanda ipek tüccarı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Georgi Schwartz. Evet, Georgi Schwartz'ı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Daha sonra George Soros ismini alacak olan bu isim sonraki yıllarda büyüyecek ve hatta dünya finansında ciddi roller üstlenecek olan birisi, dünyadaki spekülatif ortamı hallaç pamuğu gibi atacak olan insanların başında geliyor sonraki yıllarda. George Soros 1930'ların tam Nazizm ve faşizmin her ikisinin de bir arada büyüdüğü bir ortamda hayata gözlerini açtı ve bu süreç içerisinde büyüdü. 14 yaşındayken bir Nazi işbirlikçisi oldu ve o sıralarda babası aslında ünlü bir avukat, o dönemin Macaristan çevresinde mümkün olabildiğince kendilerini bu pogromlardan korumaya çalışan bir Yahudi avukat ve onun da aslında ilginç maceraları var. 1890'lardan sonra özellikle Rusya'da sürgüne giden yılları var. Orada dergiler çıkarmış. Sibirya'daki sürgününden sonra dönmüş ve artık dünyaya farklı bakan bir Theodor söz konusu. Tabii George Soros'un hayatının da şekillenmesinde önemli bir rol üstlenecek bu baba figürü.
Daha sonraki yıllarda gözünüzün önüne 1930'ların Macaristan'ını getirin. Tarihi eserlerin bütün cazibesiyle ortada olduğu bir dönem. Henüz daha nükleer silahlar yok. Henüz daha Amerikan İmparatorluğu söz konusu değil. Dünya büyük bir çalkantının içerisinde. Avrupa'da faşizm hızla yükseliyor. Her yer allak bullak, özellikle ülkelerin para birimlerinde ciddi anlamda sarsıntılar var. Ve 1929 buhranının etkileri henüz daha yeni ama Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Özellikle de çökmüş olan imparatorlukların küllerinden doğan ülkelerde ciddi bir enflasyonist dalga söz konusu. İşte bu ortamda bir erkek çocuğu dünyaya geliyor. Bir avukatın ve aynı zamanda ipek tüccarı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Georgi Schwartz. Evet, Georgi Schwartz'ı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Daha sonra George Soros ismini alacak olan bu isim sonraki yıllarda büyüyecek ve hatta dünya finansında ciddi roller üstlenecek olan birisi, dünyadaki spekülatif ortamı hallaç pamuğu gibi atacak olan insanların başında geliyor sonraki yıllarda. George Soros 1930'ların tam Nazizm ve faşizmin her ikisinin de bir arada büyüdüğü bir ortamda hayata gözlerini açtı ve bu süreç içerisinde büyüdü. 14 yaşındayken bir Nazi işbirlikçisi oldu ve o sıralarda babası aslında ünlü bir avukat, o dönemin Macaristan çevresinde mümkün olabildiğince kendilerini bu pogromlardan korumaya çalışan bir Yahudi avukat ve onun da aslında ilginç maceraları var. 1890'lardan sonra özellikle Rusya'da sürgüne giden yılları var. Orada dergiler çıkarmış. Sibirya'daki sürgününden sonra dönmüş ve artık dünyaya farklı bakan bir Theodor söz konusu. Tabii George Soros'un hayatının da şekillenmesinde önemli bir rol üstlenecek bu baba figürü. Theodor Schwartz'ın ilginç bir uğraşısı var. O dönem Esperanto denilen bir dil, eklemeli bir dil, farklı bir dil. Bir Aşkenazi Yahudisi olan Lazarus Zamerman tarafından ortaya atılmış, 1887'lerde geliştirilmiş olan bir dil ve Avrupa'da konuşuluyor pek çok insan tarafından. Özellikle de dünyadaki savaşları engellemesi için ortaya çıkarıldığı söylenen bir dil ve bu konuda uzmanlaşmış olan bir insan. Onun dışında çok iyi finans bilen birisi, aynı zamanda avukat ama finansı da bilen birisi. Kuvvetle muhtemel bu yönü oğluna da geçmiş olacak.
Ve George Soros'un hayatının şekillenmesinde önemli bir faktör olacak. Hatta kendisi tam da Nazizmin bütün Avrupa'yı kasıp kavurduğu zamanlarda Hristiyan olduklarına dair bir belge bile almış Nazi zulmünden kurtulmak için. Ve o dönemlerde özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda 500 bin kadar Yahudinin mezalimden dolayı hayatını kaybettiği bildiriliyor. Ve bunun etkilerini yaşamaması için ailesinin Hristiyan olduklarına dair de belge almış olan bir baba. Ve bu ortamda George Soros aslında bir çiftçi birliğinin yanına gönderiliyor ve orada diğer Yahudilerin mallarının envanterini çıkartmakla görevli. Daha henüz 14 yaşındayken ve 1998 yılında Amerika'da çok ünlü bir program vardır. CBS televizyonunun manşet programlarından bir tanesi, son 60 yıldır devam eden, özellikle dış politika üzerine uzmanlaşan bir program, 60 Dakika ismiyle biliniyor. Bu programda 1998'deki yayınında George Soros şöyle diyecekti: o dönemdeki anılarımdan pişman değilim ve çok da iyi oldu. Benim hayatımın en mutlu zamanları arasındadır diyecekti. Bunu söylediği için de özellikle komplo teorisyeni çevreler açısından da yıllardır kendisi Nazi işbirlikçisi olmakla suçlandı ve bir anlamıyla soğukkanlı bir katil damgası veya soğukkanlı bir spekülatör damgası yapıştırılmasına yol açacak sonraki yıllarda kazanımları burada elde ettiğine dair söylentiler ortaya çıktı. Fakat her ne olursa olsun Soros'u, genç Soros'u 17 yaşında İngiltere'ye giderken görüyoruz. İngiltere'de çeşitli işlerde en başlarda çalışıyor. Sonra da London School of Economics'e giriyor. London School of Economics'te finans üzerine, felsefe üzerine özellikle okurken o sıralarda dünyada ünlü olan bir felsefe hocasıyla Karl Popper'la tanışıyor. Ve Karl Popper'ın felsefelerini takip ediyor ve onun açık toplum ve düşmanları fikri hayatının felsefesi, hayatının pusulası haline geliyor. Ve daha sonra kuracağı vakfı da zaten bu ismi verecek, Açık Toplum Enstitüsü ismini verecek. Ona göre dünyada nation state'ler, yani ulus devletler ciddi anlamıyla savaşların ve kötülüklerin baş faktörü. Onların çıkar çatışmaları tüm dünyada büyük kötülüklere yol açıyor. Toplumların ciddi anlamda acı çekmesine yol açıyor. O yüzden açık toplum ve onun karşıtlarına karşı sürekli savaşılmalı ve bu yönde mücadele edilmeli. George Soros 1947'den itibaren bu yönde çalışmalarına hız veriyor.
1957'de Amerika Birleşik Devletleri'ne geçiyor ve orada I.G. Marvins isimli finans firmasında çalışıyor. Burada özellikle Amerika Birleşik Devletleri dünyanın rezerv para birimi olmaya başladığı için 1945'ten itibaren kur ve kur oynaklıkları üzerine, özellikle de spekülatif kur hareketleri üzerine uzmanlaşıyor. Esas uzmanlık alanı bu kur çıpalarının farklı yönlerinin araştırılması üzerine ve bunlardan elde edilecek arbitrajlı karlar. Arbitraj usulüyle kar elde etmek üzere, yani para birimlerini birbirine dönüştürerek, birbiriyle çarpıştırarak, efendime söyleyeyim şu para birimi daha değerliydi, bu daha değersiz hale gelecek. Enflasyon aslında söylendiği gibi değil, şöyle olmalı tarzında bu tür spekülasyonlarla ve günümüzün hedge fon sisteminin bir anlamıyla öncülü olan bir finans mekanizması üzerinde uzmanlaşacak ve bu konudaki ilk fonunu da 1968-69'lu yıllarda kuracak ve ismini de Çift Başlı Kartal ismini koyacak. İlk fonunun ismi Double Eagle ve bu fon 70'li yılların ortasına doğru özellikle de Nixon'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimini altına çıpasından kaldırmasından sonra da Kuantum Fonu olarak ismini değiştirecek ve bu Kuantum Fonu özellikle de kur dalgalanmaları noktasında dünya tarihine geçecek bir takım bahislerde, bir takım spekülasyonlarda bulunacak ve bu spekülasyonlar nedeniyle de milyarlarca dolar kazanacak. Özellikle de 1980'li yıllara geldiğimizde ve sonrasında bu spekülasyonların seviyesinin arttığını görüyoruz. O yıllarda yine son çıkan belgelere göre Reagan yönetimiyle de işbirliği içerisinde ve özellikle de Amerikan dışişleriyle işbirliği içerisinde olduğu söylentileri ortaya atılacak. Ve buna göre de Açık Toplum Enstitüsü'nün farklı vakıflarını, farklı yönlerini özellikle Doğu Bloğu ülkelerinde Amerika ile tam Soğuk Savaş'ın sonlarına doğru gelinmişken Sovyetler Birliği'ni yıpratmak üzere Doğu Bloğu ülkelerinde özellikle de Ukrayna ve çevresinde, Ukrayna'da, Polonya'da, Macaristan'da, Litvanya'da bu gibi yerlerde henüz daha bunlar dağılmamışken bu dernekleri, bu vakıfları kuracak ve buralar üzerinden de burslar vererek, bir takım yardımlarda bulunarak, çeşitli yardım kuruluşlarına ve enstitülerine para akıtarak spekülatif fonlardan elde ettiği kazançlar bu faaliyetlerine hız vermiş olacak. 1989 yılında henüz daha Ukrayna'da ilk adımlarını bu fon ve bu fonun vakıf ayağı atmış oluyor. Ve sonrasında da özellikle Ukrayna Savaşı'nın ortaya çıkmasına yol açacak köşe taşlarını döşediğine inanılıyor. Polonya'da ve diğer ülkelerde de buna hız veriyor. Sadece oralarda değil, Türkiye'ye de geliyor. Türkiye'de de bununla ilgili Açık Toplum Enstitüsü ve diğerleri kurulmuş olacak. Sadece Amerika'nın karşı olduğu veyahut bir takım operasyonlar yaptığı ülkelerde değil, bu sefer oklarını 1990'lardan itibaren Amerika'ya doğru da döndürecek ve bu şekilde de tüm dünyada bilinirliği ve tanınırlığı daha fazla artıyor olacak. Fakat Soros'un esas bilinen yanı spekülatörlüğü ve özellikle burada durmamız gerekiyor. Çünkü 1992 Eylül'ünde o zaman Birleşik Krallık ve Almanya arasında ERM denilen bir mekanizma var. Kurlar birbirine bağlı ve bunu bozacak bir spekülasyonda bulunuyor George Soros. 16 Eylül tarihinde Pound'a karşı pozisyon alıyor ve piyasalardan milyarlarca dolar para topluyor ve bu milyarlarca dolar parayı Pound'u shortlayarak, yani açık pozisyona çekerek yapıyor ve sonrasında da şunu söylüyor, yani pound aslında olduğundan daha da değerli ve bunun değeri düşürülmek zorunda. Enflasyon Almanya'nın 3 katı, hiçbir şekilde bu iki ülkeyi birbiriyle karşılaştıramayız diyerek bir gecede 1 milyar dolar kazanıyor bu şekilde ve daha sonra İngiltere Merkez Bankası Bank of England müdahale etmek mecburiyetinde kalıyor piyasalara. Bunu zaten öncesinde öngörüyor ve buna göre faizleri arttırıyor. Bu bir anlamıyla İngiltere'nin kara çarşambası anlamına geliyor. O yıl İngiltere Kraliçesi Elizabeth bunu Annus Horribilis olarak, yani karanlık yıl, karanlık dönem olarak adlandırıyor. Tabii o dönem Buckingham Palace'ın da bir bölümünün yanması söz konusu ve diğer bazı gerçekleşen olaylar İngiliz Kurtuluş Ordusu, daha doğrusu İrlanda Kurtuluş Ordusu'yla İngiltere arasındaki çatışmaların hızlanmasıyla çok değişik bir yıl ve bunun üzerine Pound da darbe yiyince İngiltere açısından George Soros ismi daha da kötü bir manzaraya dönüşüyor. Daha kötü bir imgeye dönüşüyor hızla. Ve tabii sonrasında da 1997 yılına geldiğimizde Asya kurlarında ciddi çalkantılar görüyoruz. Yine onun arkasında da George Soros ve fonu çıkıyor ortaya. Hem Tayvan hem de diğer ülkelerin para birimlerinde ciddi kayıplar meydana geliyor. Benzer şekilde Rus para biriminde de ciddi kayıplar meydana gelecek.
Ve tüm bunların arkasında George Soros'un izlerini görüyoruz. Günümüze doğru gelecek olursak, günümüze doğru geldiğimizde artık George Soros ülkesinden kovulmuş bir figür. Özellikle de son 7-8 yılda Macaristan'da, yani doğduğu ülkeden adeta dışlanmış bir figüre dönüşüyor. Oradaki faaliyetleri tamamen sonlandırılıyor Viktor Orban hükümeti tarafından ve daha sonra da çeşitli bazı ülkeler tarafından da yasaklanması gündeme geliyor. En son Trump yönetimine karşı Joe Biden ve onun öncesinde de Hillary Clinton'ı desteklemesiyle biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi haklar protestosunda özellikle siyahi insanların yaşamı önemlidir protestolarında, BLM protestolarında George Soros'un bir takım dernekleri desteklediği ortaya çıkıyor. Buralara 80 milyon doların üzerinde para akıttığı ve bu protestoları desteklediği söyleniyor. Onun dışında da en son ortaya çıkan belgelerde de Filistin davasına destekleri, özellikle İsrail'in bu tutumları karşısında da Filistinli örgütlere, Amerika Birleşik Devletleri'nde Hamas'ı destekleyen örgütlere destekleri konuşuluyor. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde aslında George Soros çok yüzlü, çok farklı faktörleri bir arada barındıran bir figür olarak ortaya çıkıyor. Yani tek bir noktadan kendisini değerlendiremeyeceğimiz bir insan. Adeta Hegel'in diyalektiğiyle tez antitezi bir arada işleyerek tüm bunları kullanarak yaratmış olduğu kaosla kendisini görüyoruz. Önümüzdeki süreçte kuvvetle muhtemeldir ki Trump yönetimi George Soros ve aktivitesini daha fazla masanın üzerine yatıracak ve belki de bir ameliyat operasyonu gerçekleşecek. George Soros'un vakıflarına karşı aynen onunla beraber uzun yıllar işbirliği yapan Amerikan Dışişleri'nin USAID, Amerika Birleşik Devletleri Yardım Kuruluşu'nun kapatılması gibi benzer bir akıbete de uğrayabileceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki günler ve aylar gerçekten George Soros'un vakfı ve yapılanması açısından oldukça zorlu zamanları gösteriyor olacak. Bakalım başka neler yaşayacağız? Amerika Birleşik Devletleri içeride oldukça fokurdarken ve kaynarken George Soros faktörü de gündemin öncelikleri haline daha fazla giriyor olacak. Bizi izlemeye devam edin. Gündemin ötesindeki maddeleri ve kişilikleri masaya yatırmaya devam edeceğiz. Takip etmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşünceye dek hoşça kalın.